En çok ona bozuluyorlar, biliyor musun?
Yani şurada kalan 15 kilometre falan kaldı değil mi Hasan abi? Kalan 15 kilometre falan.
Aa, burada da çok var. Allah Allah. Her şey yapıyor.
Her şey yiyorlar. Onlar her şeyden geçip bundan
Peki hangisi?
Mavi. Suya koy. Suya koyuyorum.
Yok yok. Yok. Öyle saçı
Yönetim Kurulu asil listesi Mehmet Çivici, Göksel Duman, Volkan Kılıç, Ramazan Ergenekon, Vedat Kılıç, Çağdaş Altay, Tuğba Yıldız. Yönetim Kurulu yedek listesi Ömer Karatepe, İlkay Yazgan, Mithat Sarı, Selçuk Bilir, Çetin Negüzel, Tansu Çivici, Kazım Gülsever. Denetim Kurulu asil listesi Ersin Kılıç, Ercan Apaydın, Cansu Aydemir. Denetim Kurulu yedek listesi Fikret Ergenekon, Serkan Aydemir, Erol Gürsever. Listeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Biliyorsunuz bu derneğimiz büyüklerimizin çabalarıyla bir fon olarak başladı yaklaşık 15 yıl önce. Onlar bu bir gönül hizmetiydi.
Zor şartlar altında bunu başlattılar ve bugüne kadar getirdiler. Bunu bugüne kadar bu emaneti bize layıkıyla taşıyıp teslim eden tüm büyüklerime ve özellikle Recep Karatepe'ye çok teşekkür ediyorum. Onlar bu güzelliği başlattılar. Bizlere de devam etme durumunu nasip etti Cenab-ı Allah. Muhtar olduktan sonra, seçildikten sonra ben sizden bir şey istirham etmiştim. Demiştim ki çok güzel başlayıp çok güzel devam eden bir olay ama şöyle de bir sakıncası var. İzinsiz para toplama olayında bu çok hoş bir şey değil. Evlatlarınıza, eşlerinize, çocuklarınıza güvenin. Onların dernek kurması için onlara yetkiyi verin. Onlar da gereğini yapacak, bizleri gururlandıracak güzel çalışmalar yapacaktır. Siz kırmadınız, izin verdiniz. Şu anda görüyorsunuz 60 kişilik dernek 210 kişiyi geçti üyesi. Ereğli'de çok güçlü bir derneğiz. Çok dernek yönetimiyle muhtarlık çok senkronize bir şekilde çalışıyor. Aynı havayı teneffüs ediyoruz. Birbirimizin gözüne baktığımız zaman ne demek istediğimizi anlıyoruz. Çünkü bizim tek amacımız var. Hasbeyler Köyü. Köy için ne yapabiliriz? Köyü daha ileriye nasıl götürebiliriz? Bu sizin evlatlarınız, eşleriniz ve sizin sayenizde oluyor. Ben bunun için hepinize ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Ve Hasbeyler Köyü'ne hizmet ettiğim için tek bir kez daha gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Şimdi ben bundan 6 ay önce köyüme geldiğimde sağ olsun hem muhtarımız hem Vedat kardeşimizle beraber burada sizlerle beraber bir kahvaltıda da bir araya geldik. O zamandan bu zamana kadar buraya her geldiğimde asla siyaset konuşmadım. Asla bir partili olarak buraya gelmedim. Bir evladınız, bir hemşehriniz, bir kardeşiniz olarak köye geldim. Ben nefes aldığım müddetçe de her daim buraya siyasetçi olarak değil, bir evladınız, bir kardeşiniz olarak geleceğim. Ben bu 14 Mayıs seçimlerinde kendi partimden Zonguldak Milletvekili adayı oldum. 2018'in Aralık ayından itibaren Zonguldak'ta bölge koordinatörü olarak da çalışmalar yapıyordum. Öncelikle sadece Hasbeyler Köyü hariç Zonguldak'ın 379 köyünden Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy istedim. Kendime oy istedim, partime oy istedim. Sadece siyaseti Hasbeyler Köyü'nde yapmadım.
Yapmamam gerektiğine inandığım için yapmadım. Buna rağmen bana buradan öyle güçlü bir destek çıktı ki hepinizden Allah razı olsun. Bana sahip çıktınız, beni kucakladınız ve çok yerde de benim kulağıma geldi evladımız dediğinizi her seferinde duydum. Evladımız sözünüzden de onur duydum, şeref duydum. Buralı olmaktan, sizlerle hemşeri olmaktan, kardeşiniz olmaktan her zaman onur duyuyorum. Parti görevim devam ediyor. Zonguldak'ta 5 milletvekili var ama diğer siyasi partilerde olmayan bir görevde Milliyetçi Hareket Partisi'nde var. Merkez Yönetim Kurulu üyeliği görevim devam ediyor. Merkez Yönetim Kurulu üyeliği bildiğiniz gibi zaten hiyerarşide milletvekilinin üstüdür. Ama Zonguldak'ın sorunlarını mecliste dile getirmek için de milletvekili olmak istiyorduk ama diğer arkadaşlarımız da Zonguldak'ın sorunlarını gene geçtiğimiz yıllardaki gibi mecliste gündeme getirmek için her türlü çalışmayı yapacağım. Benim cep telefonum herkese olduğu gibi sizlere de 24 saat açık. Gece gündüz Zonguldak'ta, İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin neresinde olursanız olun bir telefon kadar size yakın bir kardeşiniz var. Alo dediğinizde telefonun öbür ucunda efendim diye cevaplayacak bir kardeşiniz var. Sizin yanınızdayım, sizin hizmetkarınızım. Oy verenlere çok teşekkür ediyorum. Oy vermeyenlere de çok teşekkür ediyorum. Evladınız olmaktan da onur duyuyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.